Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Mükemmel çiftimiz ve Hande Erçel'in esrarengiz dergi çekimlerinden gelen mükemmel karelerini sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel'in mükemmel kareleri yine gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Muhteşem görüntüsüyle yine kalpleri titreten güzel oyuncumuzun esrarengiz karelerini sizler için paylaşmış olduk. Daha da güzel görüntülerimiz gelecek ki seve seve izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hande Erçel'in güzellik dolu selfie'leri gelecektir. Sizler için olağanüstü kareleri paylaşmış olacağız. Şimdilik bizden bu kadar.